Ay şurada bir şey gördüm. Bak ya bu tekerlekli sandalyeymiş. Ama en azından işte git. Motor. Bineyim. Aa, çok güzel. Şuradan geçeyim. Ay, çok güzel, ilk defa bir motorum oldu.
Ama sen
Tamam arkadaşlar, bu arada biz rol yapıyoruz. Hı. Hı, hemen gideyim. Ay şu abi buraya bir rol yapmış da. Bu ne ya? Ya. Sen ev yaptın değil mi? Buraya böyle geldim buraya. İyi. Ha, merhaba abi ya.
Merhaba. Merhaba.
Ay. Abla.
Efendim?
Bana payı verir misin?
Param yok tatlım. Onu vereyim tamam mı bebişim?
Ay sen bana böyle kötü davranıyorsun. Git buradan falan diyorsun.
Git oradan ya. Param falan yok.
Abla ne olur biraz bir şey.
Ya param yok diyor. Ya bırak beni.
Abla bak seni böyle gezdireyim ne olur.
Tamam.
Sen bana iyi leş gibi kokuyorsun.
Ay leş gibi kokuyorsun.
Abla benim evim var. Çöpte benim evim. Pis kokuyor olabilirim, bilmiyorum. Bak benim ama motorum var. Doğrusu bu benim değil de başkasının.
Iy. İğrenç kokuyor ya.
Başkasının çok güzel kokuyor. Sen bilmiyorsun. Birazcık bir şey payam var benim bak. Ama biraz bir şey. Bununla da bir tane ev alabileyim. En azından sıcak tatlı bir evim olur.
Abla artık sana iyilik yapayım mı?
Dur Ayşe tatil. Hı, şunu
Fakir çocuk değil mi?
tatil.
Fakir çocuk.
Hayır hayır, benim de evim var. Artık benim de evim olacak. Oy, payımı verdim. Artık benim evim olacak. Ha. Sen çok gıcık bir abi yaşın. Benim de evim olacak, biliyor musun sen?
Bak doğum. <laughs>
Bak benim de evim oldu, gördün mü?
Ay ne biçim ya bu ev?
Biraz fakirdi, evet. Fakir evi bu yaşı. Ama en azından benim de biraz bir şey evim var yani.
Bir de karınca kötü ya.
Ona şükür.
Ay.
Ama burada çiçek var bunun ya. Arabamla oldu bu yaşı bir kere canım. Aa bak bu abi güzellikçiymiş.
Ben evime gidiyorum.
Git bunu.
Ya abi ya bırak beni ya.
Ya yürü git ya, çocuğu rahat bırak. Yürü.
Aa, artık bu evde çok bir şey fark etmedik ya ama bundan uyuyabilirim. Aa, burada yiyecekler var. Su içeyim ya. Ay susamışım.
O nerede ki?
Ay bu enerji içeceğiymiş. Güzel tadı. Koyayım şuraya.
Onlar sana yardım ediyor.
Ay. Ya burada tuvalette örümcekler varmış ya.
Onlar
Neyse. İyi pis.
aslında yardım ediyor artık.
Daha değil Ayşe. Banyo yapayım ya şurada biraz. Üf, bu su da buz gibi ya. Saçımı tarayayım en iyisi. Ha. Ay bunun da şeyleri kopuk. Ya abla niye geldin evime ya? Resetledim işte seni. Git artık ya, bir rahat bırak beni ya. Şöyle tarayayım saçımı. Saçımı tarayayım.
Çok gülüyorum.
Gelmeyeceğim. Kim o ya? Ayşe sen bana yardım etmiyor musun? Ben kendim güzel oluyormuş.
Hayır.
Hayır. Sonra da siz beni aranıza alıyormuşsunuz. Kanki oluyormuşuz sonra, tamam mı?
Hayır.
Ay o zaman oynama.
Abla kötü şans.
Ben değiştireceğim.
Tat. Abla ben şişi değiştireceğim.
Artık ben de güzel bir kadın olacağım.
Niye böyle şey?
Artık benim ne kadar güzel bir kız olduğumu göreceksiniz. <laughs> Görürsünüz siz küçükler. Beni aranıza
Anne oynattı.
Yani.
Abla oraya tut.
Artık mutsuz değilim canım. Artık hizmetçi de değilim ben size. Artık ben bir saç ve tırnaklar için çalışıyorum.
Hayır, polis.
Hayır.
Ben artık ne olacağım biliyor musunuz? Şarkıcı. Adım da Mavi Roblox. Ay şaka şaka. Ay ya. Neyse, bugünkü videoda buraya kadar olsun yani. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Yani video biraz yarım kaldı. Fakirdim ve sonradan güzel oldum arkadaşlar. Yani arkadaşlar benim bu videoda size demek istediğim şu. Fakir birine asla kötü davranmayın arkadaşlar. Elinizde az bile olsa biraz bir şey ona para verin. Vermek istemiyorsunuz bile. Yani onu görmezden gelmeyin. Başka bir gün paranız olduğu zaman yani onu dışlamayın. O size arkadaş olmak istediğinde onunla arkadaş olun. Ona iyilik yapın. Ona asla kötülük yapmayın. Benim videoda demek istediğim buydu. Sizi seviyorum ve bay bay. Kanalıma abone değilsen abone ol ve like at.